Başı kardeşim. Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün efendim Battlefield 1'in açık betasını oynayacağız. Ben Enis Kirazoğlu. Şu anda Oyungezer kanalındasınız. Battlefield 1'in açık betasına bir gün önceden girme şansı bulduk. EA'in gönderdiği kod sayesinde yarın tüm platformlar için çıkış yapacak. Konsolda da Xbox'tan emin değilim ama PlayStation 4'te de PSN özel, yani PSN üyeliği gerekmeden de oynayabileceğinizi söylemiş ilgili arkadaşlar. Haberini yapmıştık daha önce. Müthiş fotoğrafımla şu anda duruyorum. Gördüğünüz gibi. Daha önce bilenler varsa eğer alfasını oynamıştım oyunun PlayStation 4'te. PlayStation 4'te sergilediğim yetenekleri şimdi neden PC'de sergilemeyeyim dedim ha? Değil mi? Nasılsa PlayStation 4'te mükemmel oynadım. Ulan dedim bir de PC oyuncuları görsün bu Enis ne kadar da iyi oynuyormuş diye çıktım. Sahaya çıktım. Neyse ben şu an hala şu an yüklüyor sanırsam. Invite friends diyor. Mesela bunlar benim arkadaşlarım. Bunlar benim arkadaşlarım fakat hepsi offline. Hiç online bir arkadaşım yok şu anda. Oyun içerisinde hani beraber oynayabileceğimiz. Neyse oyuna girdi. Direkt olarak Osmanlı ordusuyla mı oynuyoruz? Hayır. Şu an İngiltere ordusuyla oynuyoruz galiba. Değiştirme şansım var mı bunu? Switch team dediğim zaman ne oluyor? Evet. Ottoman Empire. Aha bizimkileri aldık. İlk defa Osmanlı ile oynayacağım şu anda. Edward'ın takımına mı girsem, Freddy'ye mi girsem? George, Harry. George iki kişi gel, girdim size. Join squad. Şimdi daha önce hangi sınıfla başarılı oynadığımdan çok emin değilim. Şu anda Assault sınıfı var elimin altında galiba. Bunlar da silah değiştirmek için girme şanslarım. Bayağıdır oynamayınca bir aptal oldum şimdi. Neler alabileceğimi bakmam lazım. Gerçi açık değil. Konsolda oynadığım için ya da beta'da alfa'da oynadıklarım buraya geçmediği için sıfırlandı. Bir daha oynuyorum şu anda. Tamam, direkt sahaya bir inelim ya. Başlangıç haritasına inelim. Şimdi bir tuşları bir hatırlayayım. En son PC'de Battlefield oynayalı bayağı bir zaman olmuş. O yüzden kusuruma bakmayın kötü oynayacağım için. Ancak grafikler çok iyi lan. Oğlum grafikler çok iyiymiş lan. Helal maşallah ya. Yani PlayStation'da da çok güzeldi ama PC'de de baya baya güzel yani. Özellikle at istiyorum. At var mı abi? At varsa bir atınızı alırım yani. En çok merak ettiğim şey yok. Konuştum oynayan arkadaşlarla. Nasıl dedim, at nasıl dedim, abi iyi yapmışlar dediler. Umarım gerçekten de iyi yapmışlardır. Yani biraz motor gibi kullanılacak diye tahmin ediyorum. Önceki oyunlardaki buggy araçlarına benzeyecek diye tahmin ediyorum. At hani sonuçta vurdum mu direkt ölecek bir araç olmayacaktır herhalde. Ama oynanışı nasıldır, ne yapmışlardır, ne etmişlerdir bilmiyorum. Bu arada keşke geriden başlamasaydım ya. Şöyle bir haritayı göreyim diye geriden başladım da. Kolay gelsin. Şöyle gökyüzüne bakalım, yansımalara, yanan araçlara, partikül efektleri muazzam güzel ya. Muazzam güzel. Muazzam güzel. Uçakla ölmeyeyim daha ilk dakikadan. Oho hey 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 hey, lanet olsun dostum. Hey.
Hey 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 hey. Hey! Hey bir dakika, bir dakika. Sen buraya kadar nasıl geldin abi? Nereden geldin? Geç geç. Buradan beni kim kaldıracak ayağa ya? Bu arada oyun tamamen Türkçe olacak ama beta'da bir Türkçe olma şansı olduğunu düşünmüyorum. Bu uçaktan spawn olabiliyor muyum? Deploy. Aynen uçakta doğmak istiyorum abi. Süper be. Daha önce de bir uçak maceram olmuştu ama çok başarılı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şuradan bir alev... Abi. Bunu hep unutuyorum. Bir oyun ilk kez açılmışsa eğer Open Beta'da amatör oyuncu çoktur. Lütfen böyle fantastik yerlerden şey yapma. Doğmayınız bir daha. Medic sınıfımız var. Support sınıfımız var. Support'ta şöyle bir silahlara bakalım istiyorum da. Scout mu oynasam acaba? Hadi bir ya da neyse bir Assault oynayayım da oyuna bir alışayım. Daha rahat alışırım Assault'la oyna diye tahmin ediyorum. Gene mi uçakta doğdum?
We have lost objective Apples.
Abi yanlışlıkla uçakta doğdum ya. Şimdi biri de
We have lost objective Butter.
adamın da nereye gittiğini anlayamadığım için tam olarak. Aha vallahi enemy hit yaptım ha. Rastgele sıkarken birinde başarıyla hedef aldım bir şekilde ama. Şuradan biri mi sıkıyor bana? Elektrik direği. Süper yere çarptık be. Olsun, öleceksek böyle ölelim. Dağa taşa çarpacağımıza elektrik şeylerine çarpalım. Uçakta istemiyorum dostum. Şu araç olabilir belki bak. Ulan her yeri kaybetmişiz. Arkadaşlar her yeri kaybetmişiz. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Benim oyuna girmemi mi bekliyordunuz oğlum her yeri kaybetmek için? Abo bir tank ateşi burada fena. Abi şuraya bir dal.
We have taken objective Freddy.
Squad liderimiz buraya saldırmamızı istiyor. Tamam. C'ye saldırıyorum squad liderim. Yani oraya hedeflediğine göre sanırsam squad liderinin bana verdiği bir mesaj olmalı. O abi çok kaslı. O abi çok kaslı. Gir içeri. Gir içeri. Burada biri var mı?
Bomba gönderiyorum.
Aha. Bomba gönderiyorum. Sağlam. Türkçe seslendirmeleri çok abeci değil. Gayet güzel ve tatlı olmuş. Oyuna ısınma evresi çok can yakıyor ya. Çık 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 çık. Nasıl ya? Ha, elinde şey varmış. Pompalı varmış. Kötü bir oyuncu olduğumu söylemiştim. Daha durun alışıyorum ya. Koştur koştur geldim Battlefield'e yetişeceğim diye. Lütfen yadırgayan bakışlarınızı farklı tarafa arkadaşlar uzatın ya. Sharpshooter olmak istemiyorum. Support olmak istiyorum.
We have taken objective Edward.
Niye olmadı o iş? Niye atlayamıyorum tam olarak anlayamadım. Ama asker arkadaşlarıma <laughs> yani o kadar kötü oynuyorum ki sempatik ve sevimli olarak belki sizin gönlünüzü alabilirim diye düşündüm. Ama sanırsam çok yemiyor. En iyisi önce bir sakin ol. Oyunu okuman lazım. Oyunu çözmen lazım. Böyle çok şey yapma. Kendini zorlama. Bir sakin ol. Bir çözmeye çalış bakalım. Nasıl şeyler var? Ne yapılıyor?
We have lost objective Duff.
Nereden? Oo, nereden çıkabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Ama bomba gidiyor tabii. Bomba gitsin de o tarafa düşsün bari. Ah! Ah! Olsun, headshot bonus kazandım. Request revive yapsam yetişir misiniz? Hepsi düşmanmış lan. Adam ölümümü yaktı bir de ya. Cesedimin üzerine dans edip... Oo, burada hiçbir şey kalmamış ya. Burada yok mu? Abi senden deploy olacağım o zaman, kusura bakma. Aa, at var. At var. At vardı lan. Benim üzerimden spam olan squad'da da güzel puan. Squad yüzünden de iyi puan aldım. Cycle zeroing distance. Okay. Tamam. Sen orada siperdesin. At nerede abi? Oğlum at vardı burada ya. Aha, atlı bir adam. Bu arada adamlar fena dağıtmış bize. Tam girdiğim esnada oyun yeni başlamış büyük ihtimalle. Güzel dağıldım yani. Herkesin koştur koştur çölde gitmesi. Acaba şey olayına denk gelir miyim ya? Bu toz toprak kalkacak da göz gözü görmeyecek olayına. Şu an bir uçak gelse var ya, yemin ediyorum keklik gibi avlar bize. Oo, gördüm gördüm, sniper ışıklarını gördüm. Nasıl yetiyorduk? O kadar uzaktan nasıl vuracağım ben o adamı ya?
We have taken objective Apples.
Neyse, bizimkiler bir şeyler alıyor galiba diyeceğim. Yok, hiçbir şey aldıkları yokmuş. Abi komple yere hangi tuşta yatıyorduk?
X yerde kalıyor. Kalkmıyor. Z miydi acaba? Heh, tamam. Ah! Şuna bak, orada duruyor bir de. 3 saniyeyle kaçırdım. 3 saniyeyle. Evet. Oyunun başından beri şu anda en azından sonuncu değilim. Benden daha kötü oynayan arkadaşlar da varmış. Öyle bir avutma olabilir belki kendim. Şu squad'ın üzerinden deploy olsam hiç fena olmaz aslında. Çatışmanın göbeğine dalma şansım olur en azından. Evet, squad üzerinden çok güzel revive oldum gerçekten. Bir daha adam çağırsam. Abi adam bekliyor mu? Hazırda mı bekliyordun? Daha yeni doğdum ya. Daha yeni doğdum be. Aa, adamı sinirlendiriyorsunuz ama ha. Videomuzun ismi en kötü Battlefield oyuncusu nasıl yavaş yavaş iyi olur. Yavaş yavaş. Umudu kesmeyin, yavaş yavaş. Hepimiz alışma süreçlerinden geçtik.
We have lost objective George.
Bayağıdır PC'de first person oynamıyorum sonuçta kardeşim. Evet. Sharpshooter'lar çok eğlenceli. İnanılmaz zevk veriyorlar oynarken yani. Bu kadar zevk aldım en son ne zaman? Kaldır bari. Yanımda medik de yok. Hayır, alanı tarayayım diye şey oluyorum. Şey yapmaya çalışıyorum. Ona da izin vermiyor güzel insanlar. Doğduğum gibi ölmek dışında yapacak hiçbir şeyim yok şu an için. Şuradan atla, gözünü seveyim, şuradan atla ya. Yardım edin sesini duydunuz mu bu arada? Çok uzaktan bir yardım et sesi geldi. Herhalde medik çağırınca öyle bağırıyoruz. Benim 3 saattir bağırdığım üzere. At! Geliyorum! Şöyle çaprazlamasına koşsam herhalde bir şey olmaz. Dayak yemem. Şu atı bir alsam. Biliyorum squad için çok hoş bir... Aa, atı adam aldı ya. Ulan beni dımdızlak ortada bıraktın. Allah kahretmesin seni.
We have lost objective Edward.
Onu aldılar orada herhalde. Herif tankın önünden koşarak geçti. Herhalde sağ koymazlar diye tahmin ediyorum. Aha, promote edildim. Ya vurdum ama adamların base'ine tabii uçarak girerseniz adamlar da sizi oldukça hoş bir şekilde uçarak selamlarlar. En azından bir kill aldım galiba. 2 oldum mu? Olmuşum. Süper. Şimdi yakın temasa gireceğiz madem, bir S6 üzerinden S6 sınıfıyla deploy olalım tekrar. Doğalım bir yerde. Gene ortada bir at var. Gene şu atı inşallah kucağıma alırım diye. Sağdan sar, sağdan birader. Bak etraf at dolmuş, at. Atların da hiç hareket etmemesi ayrı bir değişiklik. Çok sadık atlar. Ay pardon. Neyse vurdum ki şey olsun. Kendine gelsin. Koş.
Abi atın koşuşu bir kere çok süper olmuş. Animasyon ve grafik anlamında şahane olmuş. Sağ tuşa tıkladığınız zaman imleç çıkıyor. Tıklamazsanız çıkmıyor. Sadece at sürmek istiyorum arkadaşlar, lütfen. Lütfen ateş etmeyin. At sürüp etrafta gezineceğim. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. Oo, çok güzel. Şu anda <laughs> herkesin yanından uça uça gidiyorum. Hop, durdurmak bayağı zor kendisini. Otomatik olarak atlıyor herkesin üzerinden. Çok uzağa atamadım ama olsun. Şu alana bir girsek. Bir tane daha. Güzel, güzelsin Enis, güzelsin. <laughs> Oğlum adam hayvan gibi bağırarak geldi lan üzerime. Korktum lan. <laughs> Aa, korktum vallahi korktum. Dostum sen çatışıyor musun? Ondan mı senin üzerinden deploy olamıyorum? Bir daha deneyeyim seni. Aha, deploy olabiliyorum. Geldim. Geldim, Allah kahretmesin. Neredesin? Çok yukarıdaymışsın ya.
Bomba gönderiyorum.
Gönderiyorum. Ne yapayım? Bomba gönderiyorum. Aşağıda araç da var aslında. Bir araç da alsam hiç fena olmaz. İyi tarıyor musun?
We have taken objective Duff.
Buradan nereden aşağı ineceğiz birader bu arada?
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Bravo. Çok güzel aşağı düştü gerçekten. Aa, ölmedi lan adam. Aha, yardım çantası kullanmanın sesi geldi. Acaba kime verdiler? Öl artık. Oo, bir dakika, bizim adam mı o, başkası mı? Bizim adammış, tamam. Medik. Medik. Şşş, yokum ben. Yokum. Niye sıkıyorsun ki? Adam gidiyor. Sanki sniper mısın? Evet. Bakalım Medic'imiz bize ne cevap verecek? Request revive dedim. Hiçbir cevap vermedi. Zaten buraya revive medic gelene kadar büyük ihtimalle 5 yıl geçer. Şu D bölgesini hazır almışken orada tekrar bir spawn olalım. Bayrağımızı asmışız. Koş! Bayrağa koş. Savun da buradan fena ağır ateş yiyoruz ya. Fena ağır ateş yiyoruz. O yüzden başa geçmek istemiyorum. Şu şeyin silahın başına da geçmek istemiyorum.
We are losing objective Duff.
Lan bizdenmiş. Neyse herif son anda fark ettim ha. Özür dilerim kardeş, sen bizden misin ya? Ne bileyim, atlı üzerime koşunca bilemedim.
Herkes burada, bir ayağa kalksam. Lan bizden değilmiş ki bu. Tamam güzel güzel indi aşağı. Abi ortam çok kızıştı. Bomba! Çok kızıştı burası. Yardım! Böyle bağırınca olmuyor değil mi? Biri trenden fena saydırıyor yalnız ha. Kaldım burada yemin ediyorum. Kafamı da uzatamıyorum. Boş boş bomba atıyorum. Başka bir şey yaptığım yok. Medik yok mu? Tutuyorum ben burayı. Aha gördüm birini. Pardon. Of. Of. Oo! Kaç! Geldi geldi adam buraya geldi. Kaç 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 kaç. Şunu alabiliyor muyum şunu? Terse. Çok güzel terste duruyormuşsun. Bizim burası bizim. Çaktık burayı, burası bizim. C'ye şarj, C'ye şarj. Sen de bizdensin abi. Süper, süper. Aman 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 kaldım, ortada kaldım. Medik abimiz bizi iyileştir. Pardon, çok özür dilerim. Hepimiz aynı yerdeyiz. Biraz sıkıntı, şarj yapmamız lazım. Takılı kaldık. Band of Brothers'ı hiç seyretmediniz mi? C'ye şarj etmemiz lazım. Biz sağdan sarıyoruz. Siz soldan sarın. Sen. Asker arkandayım. O. Asker arkandayım. Değilim. Biraz bu dinleneceğim. Biraz dinleneceğim. Bir kişiyi aldım zaten. Hakkım biraz dinlenmek. Oo, burası toz duman. Burası toz duman. Fena toz duman. Oo, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ah! Q. Çok kalabalığız. Biri kaldırır ya. Ha bir dürt beni bir çak şeyi geç ya. Çak. İnsafsızlar hiç kaldırmadılar ya. Medik sıkıntımız var abi. Neyse tekrar buradan çıkıp destek atayım arkadaşlarıma. Arkandayım arkandayım diyeceğim ya sen benim arkamda değilsin.
Of, kill assist verdi. En azından ölmüş. Arkandayım, arkandayım. Arkandayım dostum. Sen mediksin. Sakın düşme, ben düşeyim. Abi nereye gidiyorsun Allah aşkına? Helal olsun. İyi ki gittin lan. Ne güzel gittin. Arkandayım dostum. Kimsin sen? Başı dikkat et. Başı aldım. Başı aldım. Başı kardeşim. Başı kardeşim. Beni de aldılar başı kardeşim. Gerildim lan. Deploy. Başka sınıf mı oynasam? Support mu oynasam bir de ne yapsam? Medic oynayayım. Hadi medic oynayayım. Bakalım becerebilecek miyim? Oo, biz gittikçe uzaklaşmaya başlamışız ya bu diyardan. Allah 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 Allah.
We have lost objective Butter.
Bağırma, tamam, sakin ol, sakin ol. Şaka yaptım. Oo, görüyorum, sniper'ın ışığını görüyorum. Tam karşıda çok sağlam bir sniper ışığı var. Vallahi yansıdı, gördüm. Vallahi güzel yenildik. Vallahi güzel ama daha bak fark ettiniz. Son round'un sonlarına doğru ısınmaya başladım. Güzel maçtı. İlk maçımız güzel bitti. İkinci maçta umarım çok daha iyi bir performans alırız diyelim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Battlefield 1 ilk maç geride bıraktık. Oynamaya devam edeceğiz. Oynadıkça videoları paylaşacağız sizlerle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.